Emekçileri, sevgili mücadele arkadaşlarım, hepinizi Eğitim Sen Merkez Yürütme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. 6 yıl aşkın bir süredir devam eden KHK zulmüne karşı oyalama işlevi dışında hiçbir işlevi kalmamış olan OHAL Komisyonu'na ve tesis ettiği adaletsiz kararlara karşı bugün bir kez daha alanlardayız. 6 yıl aşkın bir süredir bir fiil alanlarda mücadeleyi yürüttük ve KHK'lı arkadaşlarımızın tamamı geri dönene kadar da bu mücadeleyi büyüteceğimizi ısrarla ifade ettik. 15 Temmuz darbe girişimini Allah'ın bir lütfu gibi gören siyasal iktidarın 20 Temmuz'da ilan ettiği OHAL süreciyle birlikte 130 bine aşkın kamu emekçisi bir gecede sorgusuz sualsiz, haksız, hukuksuz bir biçimde kamu görevinden ihraç edildi. Arkadaşlarımızın eğitim, sağlık, çalışma hakları yok sayıldı. Ve siyasal iktidar böylesi bir süreçte OHAL kalkmış olsa dahi bugün fiili bir OHAL sürecini işleterek halklara, emekçilere, kadınlara, gençlere, basın emekçilerine dönük saldırılarını bir fiil devam ettiriyor. Baskıyla, zor kullanarak, faşizm uygulamalarıyla her geçen gün karşı karşıya kalıyoruz. Bugün yine karşılaştığımız gibi Türk Tabipleri Birliği Genel Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın tutuklanması, dayanışmaya giden arkadaşlarımızın KESK Eş Genel Başkanımız Şükran Kablan Yeşil'in darp edilerek adliyeden çıkartılması, KESK Kadın Sekreteri ve SES Genel Merkez Kadın Sekreterimizin gözaltına alınması tam da bu uygulamaların devamını bize çok net gösteriyor. Ancak şunu çok iyi biliyoruz. Biat edeceğimizi düşündüler, diz çökeceğimizi düşündüler. 6 yıldır direndik. Bugün de aynı kararlılıkla direniyoruz. Diz çökmedik, biat etmedik, diz çökmeyeceğiz, biat etmeyeceğiz. Savaşa karşı barışı, ölüme karşı yaşamı savunmaktan vazgeçmedik, vazgeçmeyeceğiz. Bizler emek, barış, demokrasi mücadelesini kurulduğumuz günden bu yana sürdürdük ve bugün de tüm zorluklara rağmen, tüm ihraçlara rağmen, tüm sürgünlere, gözaltılara, tutuklamalara rağmen aynı mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Biliyoruz ki yönetemiyorlar. Yönetemedikleri için de saldırıyorlar. Ancak gideceklerini de çok iyi biliyorlar. Kazanan bizler olacağız, kazanan emekçiler olacak, kazanan halklar olacak, kazanan gençler olacak. Mücadelemizden asla vazgeçmedik. Bundan sonra da aynı biçimiyle mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Ve ısrarla da söyleyeceğiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.